Şimdi geldik gabari ölçüleri konusuna. Gabari, araçların yüklü ve yüksüz olarak karayolunda güvenli seyrini temin amacı ile uzunluk, genişlik ve yüksekliğini belirleyen ölçüler. Gabariyi aşmamamız gerekiyor aslında karayolunda. Az sonra örneklerini göstereceğim. Taşıma sınırı ya da kapasitesi diye bir tabir çıkabilir karşımıza. Bir aracın güvenle taşıyabileceği en çok yüklü ağırlığı veya yolcu ve hizmetli sayısı aslında. Azami ağırlık ne? Azami ağırlıkta aracın güvenle taşıyabileceği yükle birlikte ağırlığı. Dingil ağırlıkta araçlarda aynı dingile bağlı tekerleklerden karayolu yapısına aktarılan ağırlık aslında. Şimdi şöyle bakalım gabari ile alakalı. Şimdi yuvarlaklar yasak bildiriyor bize. Yuvarlak kırmızılar. Yuvarlak kırmızı içerisinde 2.30 yazıyor ve sağda ve solda üçgen var. Diyor ki genişliği 2.30'dan fazla olan araç giremez. Yukarıda ve aşağıda üçgen var, 3.5 diyor. Yüksekliği 3.5'tan fazla olan araç giremez. Kamyon var 10 M diyor. Uzunluğu 10 metreden fazla olan araçlar giremez diyor. Burada da 6T diyor. Dingil başına yani tekerlek başına düşen yük miktarı 6 tondan fazla olamaz. Ve burada da diyor ki 7 tondan ağır olan araçlar giremez arkadaşlar. Peki hocam böyle aşılırsa gabari ne olur? İşte böyle olur. Gabari aşıldığı zaman trafikte araçlarla alakalı sıkıntılar yaşarız. Mesela 2.30'dan geniş olan araçlar girmeye çalışırsa ilk gördüğümüz görseldeki gibi araç hasarı olur. 3.5'tan yüksek olan araç girmeye çalışırsa ya da 10 metreden uzun olan araç girmeye çalışırsa gabariyi aşmış olurum aslında arkadaşlar. Gabariyi aşmamam gerekiyor.